Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. 12. sınıf İngilizce 2. dönem 2. yazılı 2025 MEB senaryo sorularını birlikte çözeceğiz. Sizin de bildiğiniz üzere Milli Eğitim 2025 senaryo sorularını yeni paylaştı. Biz de hemen birlikte adım adım ilerleyerek soruları inceleyerek çözelim. Sınavda da öğretmenlerimiz yüksek ihtimalle bu tarz sorular soracaktır. Bu yüzden sınavda zorlanmamanız için direkt kullanabileceğiniz şekilde kısa, net ve tam puan aldıran formatta hazırladım cevapları. Dikkatli bir şekilde izlemenizi öneririm. İlk sorumuza baktığımızda bir haber metni verilmiş. Number the statements to put them in the correct order according to the given news story. Aşağıda yer alan habere göre ifadeleri doğru sıraya koymak için numaralandırın diyor. Haberimize baktığımızda food poisoning. Ne demek food poisoning? Gıda zehirlenmesi. On March 15, 2025, a sudden outbreak of food poisoning affected over 200 people in the city of Riverside. 15 Mart 2025'te Riverside şehrinde ani bir gıda zehirlenmesi salgını 200'den fazla kişiyi etkiledi. The hospitals in the city were overwhelmed with patients experiencing symptoms such as vomiting and stomach cramps. Şehirdeki hastaneler kusma ve mide krampları gibi semptomları yaşayan hastalarla dolup taştı. Emergency teams were sent to help manage the situation, and health inspectors immediately began checking food safety practices in the area. Durumu yönetmeye yardımcı olmak için acil durum ekipleri gönderildi ve sağlık müfettişler derhal bölgedeki gıda güvenliği uygulamalarını kontrol etmeye başladı. The restaurant was temporarily closed for investigations, and the public was warned to avoid eating there until further notice. Restoran soruşturmalar için geçici olarak kapatıldı ve halkla başka bir duyuruya kadar orada yemek yememeleri konusunda uyarıda bulunuldu. Health officials are now working to identify the exact source of the contamination and prevent further cases. Sağlık görevlileri şimdi kontaminasyonun kesin kaynağını belirlemek ve daha fazla vakayı önlemek için çalışıyor.
Evet, metnimizi okuduk. Şimdi aşağıdaki cümleleri bakarak doğru bir sıraya koyacağız. Böyle genel bir cümle olmalı ilk cümlemiz, değil mi? O zaman şöyle bir göz gezdirelim. More than 200 people got food poisoning in Riverside. 200'den fazla insan zehirlenmişti. İlk cümlemiz bu olacak çünkü çok genel bir cümle. Daha sonra gittikçe özele ineceğiz. There were lots of patients with symptoms in hospitals. Hastanelerde semptom gösteren çok sayıda hasta vardı demiştik. Food safety procedures were examined by inspectors. Gıda güvenliği prosedürleri müfettişler tarafından incelendi. The restaurant wasn't in service because of inquiries. Dördüncü cümlemiz de buraya gelecek. Son olarak, the main reason for the event is still under investigation. Olayın asıl nedeni hala araştırılıyor. Arkadaşlar, bu arada Milli Eğitim geçen sene de bu tarz bir soru sormuştu, yani sıralama. Bu yüzden büyük ihtimalle sınavda sıralama sorusuyla karşılaşacaksınız. Ben sizler için bu tarz bir soru hazırladım. Linki aşağıya bırakacağım açıklama kısmında. Oraya da tıklayıp örnek senaryo sorularını izleyebilirsiniz. Diğer sorumuza baktığımızda, write a letter of complaint including all the given parts in the box according to the given situation. Complaint şikayet demek. Aşağıdaki problemi okuyacağız ve bununla ilgili bir şikayet mektubu yazacağız. Mektubumuzda opening remark, yani açılış konuşması yapacağız. Introduction giriş, main body gelişme ve conclusion sonuçtan bahsedeceğiz. En sonunda da kapanış yaparak mektubumuzu bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi önce bir problemimize bakalım. Imagine that you live in a neighborhood where there is a significant problem with waste management. Atık yönetiminde ciddi sorunların yaşandığı bir mahallede yaşadığınızı hayal edin. The local parks are often filled with litter and the streets are not clean. Yerel parklar sıklıkla çöplerle dolu ve sokaklar temiz değil. You have decided to write a letter to the local council to express your concerns and suggest some solutions. Endişelerinizi dile getirmek ve çözüm önermek için yerel yönetime bir şikayet mektubu yazmaya karar verdiniz. Opening remark, start your letter with a formal greeting. Mektuba resmi bir hitap ile başlayacağız. Örneğin Sayın Belediye Başkanı gibi. Introduction. State the reason for writing. Yazma nedeninizi belirtin. İşte bu mektubu şunu şunu şunun için yazıyorum gibisinden. Main body, give the details of your complaint, explain its effects on the community and the environment.
Şikayetin detaylarını ve çevre, toplum üzerindeki etkilerini açıklayın demiş. Conclusion, sonuç olarak suggest some solutions and actions you would like the local authority to take and outline your demands. Çözüm önerilerinizi ve taleplerinizi yazın demiş. Son olarak closing remark, kapanış sözü olarak da end your letter with a formal closing. Resmi bir kapanış yapacağız. Saygılarımla gibisinden. Evet, ben sınavda çok rahat bir şekilde yazabileceğiniz bir kısacık bir metin hazırladım ve bu metinde şunların hepsine de yer verdim. Dear Sir or Madam diyerek açılış sözümüzü yaptık. I live in this neighborhood, there is a big problem. Bu çevrede yaşıyorum, büyük bir sorun var diyerek girişimizi de yapmış olduk. Yani introduction. The streets and parks are dirty. We need some bins and cleaning. Sokaklar ve parklar kirli. Daha fazla çöp kutusuna ihtiyacımız var ve temizlenmesi gerekiyor diyerek main body gelişmeden bahsettik. Please help us diyerek conclusion kısmını da tamamlamış olduk. Yours faithfully Dilek. Saygılarımla Dilek diyerek de closing remark'la kapatmış olduk. Evet, siz de buna benzer kısa bir metin yazabilirsiniz. Devam ediyorum. Read the definitions and solve the puzzle. Tanımları okuyun ve bulmacayı çözün. Across, soldan sağa demek, down, yukarıdan aşağı demek. Önce 1, 2, 3, 4 diye gittiği için yukarıdan aşağı olacak şekilde bakalım. A clickbait item on a website or app that helps you perform actions like going to another page. Bir tanım yapmış. Bir web sitesi veya uygulamada başka bir sayfaya gitme gibi eylemleri gerçekleştirmemize yardımcı olan tıklanabilir bir öğe. Ne olabilir? B ile başlıyor, N ile bitiyor. Button. Buton diyebiliriz. 2. A collection of pages on the internet created by a person or organization to share information. Bir kişi veya kuruluşun bilgi paylaşmak amacıyla internette oluşturduğu sayfaların koleksiyonu. Ne olabilir? V ile başlıyor. Website. 3. A thin bar on the side of a website or page that lets you move the content up, down or across. Bir web sitesinin veya sayfanın kenarında bulunan ve içeriği yukarı, aşağı veya çapraz olarak hareket ettirmenize yardımcı olan çubuk, ince çubuk demiş. Ne olabilir? Scroll bar.
Kaydırma çubuğu yani. The main page of a website that introduces the site and its owner. Bir web sitenin siteyi ve sahibini tanıtan ana sayfası. H ile başlıyor. Homepage, ana sayfa. Şimdi şu kısmı bitirdik. Across olanlara bakalım. A row of buttons on a website that helps you move to different site sections. Bir web sitesinde farklı site bölümlerine geçmenize yardımcı olan bir dizi buton. N ile başlıyor. Navigation bar. Menü çubuğu diyebiliriz. 6. A connection to another page, website or social media post on the internet. İnternetteki başka bir sayfaya, web sitesine veya sosyal medya gönderisine bağlantı. Bu ne olabilir? Bağlantı diyor zaten. Link. 7. A picture or advertisement on a website that tries to attract attention and make people interested in a product. Bir web sitesinde insanların dikkatini çekmeye ve bir ürünü ilgi duymalarını sağlamaya çalışan resim veya reklam. Bu da banner. Evet arkadaşlar, senaryolarımızın sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Umarım sınavınız çok kolay geçer. Şimdiden başarılar diliyorum. 2 gün önce örnek senaryo soruları paylaştım. Bu tarzda aynı şekilde Milli Eğitim sınavlarına uygun şekilde ve daha kapsamlı sorulardan oluşan bir sınav hazırladım. Onu da aşağıda bıraktığım linke tıklayarak izleyebilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sorularınızı ve isteklerinizi yazabilirsiniz. Hepsini tek tek okuyup cevaplamaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi tatiller.